Geçtiğimiz günlerde üniversite yurtlarının çevresinde aydınlatma sorunu ve yaşadıkları sıkıntı ile ilgili olarak çağrıda bulunan ve seslerini valiye duyurmayı başaran Düzce Üniversitesi Kadın Meclisi, 8 Mart dolayısıyla yaptıkları açıklamayla da kadın cinayetlerinin önlenmesi için çağrıda bulundular. Anıtpark'ta bir araya gelen meclis üyeleri zaman zaman attıkları sloganlarla şehirlerde öldürüldüklerini ve sokaklarda özgürce yürüyemediklerini belirttiler.
Dünya Kadınlar Günü için bir araya geldik. Her gün kadınların kör bir şiddetle bastırılmaya çalışıldığı, her gün kadınların vahşice öldürüldüğü ülkemizde bizim için de her gün 8 Mart'tır. Dünyanın her yerinde bugün tüm meydanlar kadınlarla dolacak. Hiçbir kadın asla yalnız yürümeyecek. Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin. Bizler bu şehirlerde öldürülüyor, çalışamıyor, geçinemiyor ve sokaklarında özgürce gezemiyoruz. Bu şehirlerde her gün öldürülüyoruz. O yüzden bugün öldürülmediğimiz şehirler istediğimiz için buluştuk. 2018 yılında 440, 2009 yılının ilk iki ayında 74 kadın kendi hayatına dair karar vermek isterken öldürüldü. %30'u ise intihar, kaza diyerek üzeri kapatılmaya çalışılan şüpheli ölümler. O yüzden hep birlikte kadın cinayetlerini durduracağız. Kadın cinayetlerini durduracağız.
Sokakta, evde, işte öldürülmediğimiz şehirler istiyoruz diyen kadınlar, en işlek caddelerde saldırıya uğradıklarını dile getirdiler.
Kadınların kıyafetlerine, eğlenip eğlenmemelerine, nasıl bir hayat yaşayacaklarına karışmak sona ermelidir. Bu şehirlerde yaşayanların diğer yarısı gibi özgürce yaşayabildiğimiz şehirler istiyoruz. Geçinebildiğimiz şehirler istiyoruz. Türkiye'de ekonomik krizin giderek derinleştiği bu süreçten geçiyoruz. Bir yandan İşkur, önündeki sıraların, stadyumları dolduran binlerce işçisin, diğer yandan çarşıları dolaşıp artan pahalılığa ve zamlara karşı ucuza yiyecek almaya çalışanların milyonların yarısını kadınlar oluşturuyor.